Ne?
Quality.
Ne diyor? Kaliteli çıkın.
Quality chicken.
Kaliteli çıkın.
He.
Hi Müerrem.
Yes.
Yes.
Si.
Si. Aa, evet. Şimdi bakın çok güzel yapacağım, iyi dinleyin. Hi. Welcome to Mahmut'a çıkın. Kal
Quality.
Kaliteli çıkın. Kaliteli X. In Mahmut'u tavukçu çıkıncılık, çıkıncılık.
Ya ya. Ach so.
Ya vallahi ben bu işi yurt dışına yapacağım ya. <laughs> Anam. Ya bana bak bir şey de kalmadı ha. Vallahi kalmadı ya. yirmi dokuz güncüğüm var benim ya. Bir ay bile değil, yirmi dokuz güncük.
Aynen benim de o kadar emmoğlu.
Mahmut'u tavukçuluk tüm dostlarına ve müşterilerine hayırlı terhisler diler.
Evet abi ya. Bitirdik maşallah lan.
Müerrem. Ya şu kuşlara bak ya, gariplerim ya. Kafese yeni kapatılmış kuşlar gibi. <laughs> Oğlum sizin askerlik biter mi lan?
Sarma dede ya.
Kralı askerlik çıkacakmış. Ne diyorsunuz?
Yani şey tabii ya.
O nasıl oluyor yani? Askerliğe devam ediyorum ama bir yandan da maaş mı alıyorum?
Ne bileyim öyle bir şey herhalde.
Yok ya, ayıptır ya. İnsan vatan şeysinden para alır mı ya?
Yok be abi, biz on beş ay zor dayandık.
Doğru diyorsun abi. Ya benim de şafağım bir bitse bir dakika durmam burada ya.
Vallahi ben de hiç işim de hazır zaten. Mahmut'u çıkıncılık.
Hay senin tavuğuna ya.
Vallahi önümüz düğün mevsimi emmoğlu. Ben şimdi ayda beş düğünde çalsam o beni şöyle bir altı ay döndürür. Ya çalar söyleriz işte evvelallah, ne olacak ya? Bakarsın kaset maset yapmışız. <laughs>
Evet ya. Mesela otobüste giderken sen yapımcının birisi sesini duysa senin, tamam mı? Kartını uzatsa Orhan Baba filmleri hesap işte.
Ben kalacağım. Ne, ne var abi, ne oldu?
Yok yok, kal tabii. Devam.
Sivilde ne var abi, ne yapacağım ki? Kalırım daha iyi.
Ya Müerrem, vallahi bu kalıyormuş ya, içim rahat etti. Karakolu güvenli ellere teslim edip rahat rahat gidebiliriz. <laughs>